Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Reis kanalından hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Red Ball 4'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. İsterseniz başlayalım. İlk önce bir şeylere bakalım. Bu ne acaba? Tamam. Çık kardeşim. Bu domates top. Tamam. Yok kanka yok. Çıkalım arkadaşlar. Biz sarı topu seçelim. Şöyle hemen oynamaya başlayalım. Bir reklam da gelmezse sevinirim zaten. İnterneti kapatayım ben en iyisi. Çıkayım şuradan. Şöyle. Mis, tamam. Arkadaşlar 14'te kalmıştık herhalde. Aynen. Ben biraz oynadım. Yok oynamamışım aynen. Şöyle. Bu da kalmıştık. Sarı top güzel mi sence arkadaşlar? Hop. Tamam güzel güzel, çok iyi çok iyi çok iyi. Bu sefer enerji X. Hop. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bu videoya 10 like gelsin. Ay 40 40 40 istiyorum bu sefer 40. Şöyle hop. Tamam güzel. Şöyle. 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 Arkadaşlar benim diğer tabletim var, siyah tabletim. Onda da Brawl Stars videoları çekebilirsem çekeceğim. Kanalın adını size söyleyeceğim. Kokanalı Genç. <laughs> Ben size söyleyeceğim. Kanalımın adı. Daha kurmadım çünkü. Yaptıracağız o şeyi. Neyi? Tabletime. O yüzden. Şimdi gel bakayım. Hop tamam güzel. Hop tamam. Hop tamam. Hop tamam. Gel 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 gel. Hop. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar bakın böyle yapıyor. Allah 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 üstümüze geliyordu. Gel. Hop. Allah yanlışlıkla yaptım. Allah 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 Allah. Ölecektik ya. Uy. Ne geliyorsunuz iyi? Uy. Uy. Allah. İmdat. Oğlum siz ne zaman öleceksiniz? Ah, öldü işte, gördünüz mü? Allah vurma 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 abi. Şöyle ben de seni öldüreyim. Hop. Tamam güzel, çok güzel çok güzel. Hop. Gelin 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 gelin, sizi yiyeceğim sizi yiyeceğim. Gelin. Hop. Tamam güzel. Hop tamam. Hop tamam güzel, çok güzel çok güzel gidiyoruz şu anda. Hop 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 hop. İşte bu işte bu işte bu. Şunu öldüreyim bir. Gelsin bu da. Hop tamam. Allah. Ne yapıyorsun lan, öyle gelmiyordun sen öküz.
Hop. Tamam, güzel. Vurduk. Hop. Hop. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şu anda ilerliyoruz. Hop. Tamam, bir canı kaldı, bir canı. Allah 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 Allah. Geçtik, geçtik. Tamam. Ve boom yapalım. Tamamdır. Bu güzel. Çok iyi. Geçtik. Boss'umuzu öldürdük arkadaşlar. Birinci boss'umuzu öldürdük. Aa, şimdi başka. Ana! Yumurtalardan bir şey çıkıyor. Ana, görmedik la. Neyse arkadaşlar, burayı tamamladık işte gördüğünüz gibi. 16. bölümdeyiz. İkinci ormanda. Orayı okuyamadım. Hop. Ama ben interneti kapatmamış mıydım? Kapatmışım. Neyse, boş verin. Yine de reklam çıkıyor. Yani az. Bu ne şimdi? He. Ben bunu hatırladım. Eskiden oynuyordum. Birinci bölümünü hatırladım. Gel bakayım. Arkadaşlar daha demin bitirdiğimizde bu taştı. Şimdi odun olmuş arkadaşlar. Hop. Çıkamadık. Çıkamadık. Tamam. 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 Çıkacağız. Çıkacağız. Çık. Arkadaşlar, mikrofondan çok ses gelebilir. O yüzden özür dilerim. Biraz mikrofonun sesini kısayım ben. Tamam. Şimdi güzel. Tamam. Güzel. Şöyle ilerleyeyim. Şöyle. Mis mis mis. Şöyle. Mis. Güzel güzel. Çok iyi. Çok iyi de bu ne bu ne bu ne? Bu ne bu ne? Allah, kaç kaç kaç. Ne yapacağız biz? Şöyle gideyim ben. Ay, o da yıldız almadım ama inşallah bir şey olmaz. Yok, ne olacak? Hop, tamam. Güzel. Suikastçı domuz. Tamam. Güzel. Kanka, abartmaya gerek yok yani. Profesyonel bir Red Ball oyuncusuyuz. Abartmaya yok. Sonra pişman olmayayım ben. Lan niye kapattın köpek? Deli ya. Allah ekber. O kapanıyor mu acaba? Koş koş koş. Yok, kapanmıyormuş. Bazılarında kapanıyor. Şimdi hatırladım. Hop. Hop. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Allah Allah Allah. Gelme, burada ne yapıyorduk biz? Abi ya, çıkamıyorum. Ha, buradan tırmanacakmışız. O gelecek. He, zıplıyormuşuz, tamam. Oğlum, oyunu iyice unuttum ya. Hop hop. Hadi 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 hadi. Hayır. Hayır. Hayır, öldük ya, öldük ya, öldük ya. Yok böyle bir şey ya. Abi ya, ilk önce şuradaki bir yıldızları alalım. Şöyle zıplayalım. <clears throat> Hadi gel. Hadi.
Şöyle, şöyle şimdi başla, şimdi başla, şimdi başla. Hop tamam, güzel güzel. Abi ya kesti yazık. <laughs> Neyse. Gidelim biz. Uy. Görmedim lan seni. Ay gel. Allah öleceğiz. Heh, tamam. Gidemedik diyecektim. Ne öleceğiz ya. İyice unutmuşum oyunu. Aa bu da ninja var. Ninja. Ninja kardeşim benim. Ninja. Güzel. Ne olur gelme. Tamam. Güzel. Şerefsizlik yapmadı. Hoppa. Hop. Tamam güzel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hoppa. Şimdi git bakayım. Hop. Hop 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 hop. Hadi, hadi, hadi. Tamam güzel güzel güzel. Çok iyi. Bu bölümü de geçtik ki seviye 20'deyiz. Şöyle ah zıplayamadık. Ah yine. He bunlar hareket ediyor, tamam şimdi fark ettim. Ay. Bunu hiçbir şey fark edemiyorum ki ben de. Hop tamam güzel. Senin kafana şöyle bir atayım bunu. Of. Ezmeden kalktı, hiç düşünmeden kaçmadı. Geri zekalı. Niye kaçmadın? Lan lan. Hop delirdin mi oğlum? Babana öyle yapılır mı? Seni şimdi buradan aşağı atarım. İyi. Gerçekten öldü ya. Ya vah. Çıkamazsın. Öldü. Bay bay. Goodbye. Şimdi şuradan. Hop. Hazır mıyız? One. İlk önce kanala abone olup bildirimleri açın. Hoppa. Güzel. Aa, öldüremedim. İyi, öldüremedim. Tamam. Güzel güzel öldürdük. Bu bölümler de zor herhalde bana göre. Hani size göre kolay mı bilmiyorum ama bana göre yani biraz. Allah bu ninjalar yüzünden bana göre biraz şey zor. Aa bana açtı, teşekkür ederim. Çok iyi kalplisin. Hoppa. Böyle de çıkabiliriz. Çıkamadık, güzel. Hı hı. Şöyle hop tamam hop. Oo çok iyi çok iyi çok iyi bu hareket. Evet evet evet. Herkes beklenir benden bu hareketi. Allah Allah Allah. Allah'ım sen bana yardım et. Allah. Ölecektik. Hadi git, tamam gitti gitti. Vurduk. Bize vurdu ama yine de geçtik bu bölümü. Tamam güzel. Şöyle. Hop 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 vuracaktı aslında, vuracaktı Bu süreli mi? Bakayım. Aynen süreli. Lan oğlum seni öldürürüm ha. Bu belli bir süre içinde zıplıyor. Hop. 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 Tamam. Aynen o süreliymiş. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Şöyle geleyim ben. Şöyle bunu çıkartayım. Tamam. Şöyle. Hop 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 hop. Hop tamam, güzel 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 güzel. Çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi. Hop dur, yıldızı alamadım. Ay, ay. O da niye korkuyorsun sen, şaşırmışsın. O da ne var ki? Ha, testi aynen. Unutmuşuk ya. Kardeşim beni yenemezsin. Ben dünya birincisi Deadpool. Ya da Red Bull. Güzel mi? Woohoo! Çok iyi. Şöyle. Woohoo! Hop tamam, güzel güzel güzel. Şöyle yaptım. Dur dur. Ama bu da süreliymiş. Görmüyorum ki şu düğmeyi. Allahu Ekber. Allah. Ana. Nasıl bitmedi lan? Ben biter şimdi sanmıştım. Allah. Çık. Heh, tamam. Güzel. Allah gelme sen, gelme gelme. Tipsiz. Kara dünyası. Hop. Hazır mıyız sayın seyirciler? Şimdi dünya birincisi olacağız. Ua. Ua. Ura. Ura. Tamam. Geç lan. Geçtim işte bu. Dünya birincisiyim. Woo, woo, çok iyi. Aa! Gerçekten çok iyi dünya birincisiyim. Ne yapacaktık burada? Teşekkür ederim kardeşim. Çok iyi. Vallahi çok iyi yaptık. Ah düştüm. Ah sakın gelme. Tipsiz. Seni zıplattım. Al. Gelme lan. Ben Recep İvedik. Bana karışanı göbeğimle döverim. Aa, hadi hadi. Çıkmak. Ya yıldızı alamadın. Yazıklar olsun size. Sizin gibi oyuncu ben mi ya? Kendime diyorum neyse. Ya abi gelmeyin ya. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Hop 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 hop. Tamam güzel güzel güzel. Allah. Aa, gelmeyin oğlum, siz nasıl bir ninjasınız lan? Oğlum birer birer gelin ya. Aney. Bak, bak ben topum ha. Al. Ya.
Eğlenelim derken sıpattık. Al. Sapıttık işte, ne sıpattık ya. O o o o o o işte bu. Güzel. Mis. Mis kebap yiyoruz şu anda. Oo, çok korktum. Ana. Lan. Denemiştim ama. Olmaz ki böyle. İyi, iyi aldım. Sadece bir abartma oyunu oynayacağız. <laughs> Oo. Nasıl yani? Oo, bir dakika. Oo. O yapacağız. Bir dakika, o yapacaktık ama. O yapacaktık. Ya gel ama o yapacaktık ya. Deli misin sen? Güzel. Hadi. Allah. Kaç kaç kaç. Ya of. Yok böyle bir dünya. Tamam, hazırım ben. Hazırım ben. Hazırım ben. Ya ama tutunamıyorum ya. Ama olmaz ki böyle. Nasıl yapacağız? Yok. Böyleydi. Şimdi şöyle yapacağız. Bu güzel. Hop. Hop. Tamam, güzel. Çok iyi. Çok iyi. Lan bunlar ne? Ha, karıydı ya. Karı düşmanımız. Al. Seni havuza atarım ha. Deli. Ama yazık oldu. Boğuldu ya. Uhu, çok iyi. 25. seviyem yok. En son gördüğümüzde aferin ya, adamsın kanka. Kardeşim ama seni öldürmek zorundayım maalesef. Maalesef. Bunlar da mı söylüyor? Bunlar şey kapanıp geri şey oluyor. Hop. Hop. Hop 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 hop. Şöyle. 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 Mis mis mis. Gelme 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 gelme. Lan lan öldüreceğim seni oğlum. Gelmeyin diyoruz. Hop gel kardeşim, gelebilirsin gelebilirsin. İstediğin kadar gel, istediğin kadar gel. Bak bana o kapıyı açarsan sana 1000 lira veririm. 1000 liranı almaya hazır mısın? Sana 1000 lira veririm. Al sana 1000 lira. Hop şöyle çıkalım. Lan benim 1000 liramı nerede? Getireceğim. Huu, çok iyi. Şimdi bul.
Hop, istediğin kadar kapan, ben geçerim. Uy. O ne lan? Düşersek sapıtırım ama. Allah'ım. Al. Bu nasıl bir şey ya? Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ha, müthiş. Oo. İyi. Kardeşim, sana ihtiyacım var. Gelir misin? Gel. Gel seni bir güzel yiyeyim. Dur. Hey, oradan kimler geliyor acaba, sorabilir miyim? Sincap mı? Sincap ailesi misiniz oğlum siz? Lan, ha, kar geliyordu da ninja karelerimiz. Oh, hadi gel gel gel, yapacağız yapacağız yapacağız. Hop, zıplat. Ah, olmadı. Gel kardeşim. Beni zıplat. Gel zıplat beni çabuk. Lan koş. Deli midir nedir ya? Lan oğlum ama olmaz ki böyle ya. Olmaz ki ama böyle ya. Gel şöyle zıplayacağım. Düğmeye basacağım hadi. Hadi. Ha gayret. Ha gayret. Allah senin belanı versin. Oğlum 26. bölümde. Abi para istiyorum. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.